X mi?
Başka yok değil mi?
Yok abi bunda.
Başka yaralı var da acil değil.
En acili bu.
Motoru bir versene.
Ama burada değil, alalım Yasin.
Kucaklayın abi. Can yeleğini çıkartalım.
Beyin. Abi bir anlık dalgınlık işte, gözünü seveyim. Açıkta vurduk hem de. Bu içinde, içinde böyle hiç kıpırdatmadık, öyle duruyor. Herhalde uf kafayı vurdu ya.
Çok çok ister misiniz? Çok yapacak mısınız?
Yok
Yok abi yok, bir şey yapmayacağız.
Nabız var mı?
Bakacağız.
Fatma Ters kalıyor.
Yok zaten.
Yok yok, fotoğraf falan almaya engel oluyor.
Buradan bir daha alalım arkadaşlar.